Selam. Bu videoda stabilizasyon içeren üç mat egzersizi izleyeceksiniz. Hundred, omurgayı en iyi şekilde sabitleyebildiğimiz temel stabilizasyon egzersizlerinden biridir. Single Leg Circle. Omurganın stabilizasyonunu sağlarken bacağın dairesel hattını koruyun. Pelvis stabilizasyonuna dikkat edin. Omuzlarınızı sabitleyin. Single Leg Stretch. Omurga stabilizasyonunu sağlayın ve tüm abdominal kaslarınızı çalıştırın. Omuzlarınızı kontrol etmeye devam edin. Ve pilates yapmaya da devam edin.